Evet arkadaşlar, okumamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ruh hakkında konuşacağız. Umarım korkmazsınız. Şimdi Harari kitabının bir bölümünde aynen şöyle diyor. Ne var ki laboratuvar deneyleri tek tanrıcı dinlerin insanların ruhu olduğu iddiasını çürütüyor. Bilim insanları Homo sapiens'i on binlerce tuhaf deneye tutup kalbimizin her köşesine, beynimizin her kıvrımına bakmalarına rağmen bu zamana değin büyülü bir özellik tespit edemediler. Tıpkı inekler gibi insanın da ruhu olduğuna dair tek bir özellik mevcut değil diyor. Şimdi bunları okurken tabii şöyle bir şey aklıma geldi arkadaşlar. Diyelim ki biz işte bir kitap okuyoruz, işte elimde tuttuğum kitap. İşte ben desem ki baktım, baktım aslında mantıklı bir cümle yapısı, etkileyici ve büyülü bir kelime göremedim. Yani ortada biraz mürekkebin bazı şekillere girmesinden başka bir şey yok dersem ne olur? Yani sizin aklınızda dalga geçmiş olurum ya da yazara çok büyük bir haksızlık etmiş olurum. Yani bunların okuma biçimi de aynen böyle. Öyle hayret verici manalar çıkaracak bir durum yok. Mürekkep dökülmüş, bazı şekillere girmiş, o kadar. Yani aslında kitap dediğiniz olay bu. Şimdi bir kitaba bunların kurallarıyla yaklaşmanın bedeli aslında onu okuyamamaktır. Bu da bir kitaba yapabileceğiniz en kötü şey olsa gerek. Şimdi yeri gelmişken şöyle bir parantez açayım. Günümüzde bu okuma biçimi bilimsellik kavramı adı altında çok iyi pazarlanıyor. Hatta hiçbir kutsal kavramın sahip olamadığı bir sorgulanamamazlığa da sahip. Yani sizin bir dini inancınız varsa bile önce bu sorgulanamaz bilimsellik putundan onay alması ve itaat etmesi gerekiyor. İşte bu yüzden işte günümüz bilimsel çalışmalarında Allah'a atıf yapıldığını hiç göremezsiniz. Çünkü bilimsellik putu buna çok kızar. Şimdi yazarın kafasında nasıl bir ruh hali varsa ruhun görülebilir bir şey olduğunu düşünmüş olmalı ki yani o kadar baktık baktık bulamadık diyor. Şimdi bir defa sizin görememiş olmanız bir şeyin varlığını inkar etme sebebi değildir. Yani bir şeyin varlığından söz etmemiz için illa onun mutlaka gözlemlenebilir, ölçülebilir, işte üç boyutlu bir mekanın içinde olması lazım. Yoksa varlığından söz edemeyiz derseniz eğer, şimdi bu aklı inkardan veya onun kutusunu hiç açmayıp kullanmamaktan başka bir şey olmaz.
Yani güya bilimselciliğin akılcı olduğu falan savunulur ya. Yani burada gözlem var ama akıl nerede? Yani göze kulağa inanırım ama akla asla demekten başka bir şey değil aslında. Zaten gözlenebilenden sen gözlenemeyeni bulamayacaksan zaten aklını kutusundan hiç aşmamış sayılırsın bana göre. Yani bu bilimsellik prangasından akıllarını bir kurtarsalar her şeyi çok daha net anlayacaklar. Peki anlamıyorlar mı, görmüyorlar mı hiç derseniz, hayır arkadaşlar, çok iyi anlıyorlar ama görmezden geliyorlar ya da üstünü kapatıyorlar. Zaten Allahu Teala Kur'an'da bu hakikati bize şöyle bildiriyor. Ayetlerimizi afakta, yani o görünen dış alemde ve enfüste, yani görünmeyen iç alemde gerçek olduğu açıkça belli olsun diye onlara göstereceğiz. Rabbinin her şeye tanık olması yeterli değil mi? Yani Allah-u Teala bunlara onları göstereceğini, afakta ve enfüste ayetlerini göstereceğini ve buna da şahitlik edeceğini bizzat belirtiyor. Şimdi zaten kafir kelimesinden maksat bir şeyin üstünü örtmek, hakikatin üstünü kapatmak demek. Bunların da yaptığı aslında tam o. Şimdi mevzuya tekrar dönersek, ruh zaten yaratıcının bizzat kendisi gibi görünmez. Yani siz şimdi tablonun içine baktım, baktım ama ressamı göremedim derseniz, şimdi 7'den 70'e herkes sizin salak olduğunuzu düşünür. Onun gibi koskoca kainatın her köşesine baktım, İşte öyle büyülü bir şey de göremedim, İşte yaratıcıyı da göremedim demek bundan daha vahim bir durum. Yani biri çıkıp ben ruh gördüm derse de ona olsa olsa sen hayal görmüşsündür deriz ve buna biz zaten itiraz ederiz. Onun gibi Allah da görünmezdir ve onu ay yüzeyinde, işte uzayın diplerinde, denizlerin dibinde aramak nasıl beyhude bir çaba ise, işte ruhu damarlarda, kalbin köşelerinde aramak, beynin kıvrımlarında aramak da o kadar beyhude olur. Yani keşke aramadan önce bize danışsalardı, biz zaten onlara bulamayacaklarını baştan söylerdik. Şimdi ilerleyen satırda şöyle öyle açıklamalar yapıyor ki aslında farkında olmadan Kur'an'ın bir mucizesine daha şahit oluyoruz. Mesela diyor ki dürüst olmak gerekirse Burada ilk defa dürüstlüğü tercih etmiş arkadaş. Bilim, zihin ve bilinç hakkında, zihin ve bilinç dediği de aslında ruh, şaşırtıcı derecede az bilgiye sahiptir. Elektrik akımlarından oluşan yığının nasıl olup da acı, öfke ya da sevgi gibi deneyimleri nasıl ortaya çıkardığını kimse bilmiyor. Şimdi Kur'an'ın bir iddiası daha var ki bu da insanoğluna ruh hakkında az bilgi sunulduğudur. Yani maddi anlamda sınırlanmayan bir bilgi işte konu ruha geldiğinde işte orada kotalandırılmış. Yani ruh hakkında derinlemesine her ayrıntıyı aslında bizim keşfedemememiz. Sana ruh hakkında soru sorarlar. De ki, ruh Rabbinin emrindendir. Size ancak az bir bilgi verilmiştir ayetinin aslında bir tecellisidir. Şimdi bu ayet insan için ruhun mahiyetinin tam anlamıyla kavramanın imkansız olduğunu ifade eder. Yani nitekim ruhun mahiyeti problemi asırlardır insanlığı en çok düşündüren konu olmakla beraber halen meseleye de nihai bir çözüm getirebilmiş değil ve öyle görülüyor ki bundan sonra da getirilemeyecek. Şimdi diğer paragrafta Harari aynen şöyle söylüyor arkadaşlar. Yaşam bilimleri sadece yeterli delil bulunamadığından değil, ruh inancı evrimin temel kanunlarıyla çeliştiği için ruhun varlığından şüphe duyar. Evrim teorisinin tek tanrıya inanan dindarlar arasında yarattığı nefretin nedeni işte bu çelişkidir. Şimdi burada bir parantez açarsak Alfred Russel Wallace'tan söz etmek istiyorum. Kendisi Darwin'le tezlerini beraber yazan kişi. Darwin'in de arkadaşı, aynı dönemde yaşıyorlar ve tezi beraber yazıyorlar. Russell da önceleri işte insanı yüksek yapılı maymunlarla aynı kökenden gelen bir varlık olarak tanımlıyor. Daha sonraki dönemde ise işte insan gibi üstün özellikleri ve aklı olan bir yaratığın öyle doğa yasaları ile seleksiyonlarla vesaire açıklanamayacağını, doğaüstü bir gücün bunda etkili olduğunu savunuyor ve teorisini geri çekiyor. Hatta Darwin'in ona bir sistemi var. Yani sen çocuğumuzu öldürmezsin herhalde diye de bir sistem var. Çocuğumuz dediği de evrim teorisi. Şimdi insanın zihinsel faaliyetlerinin öyle doğal seleksiyon ve benzeri mekanizmalarla açıklanamayacağını öne süren önemli bir bilim adamı. Sonrasında ne oluyor? Kendisini tamamen ruh bilimlerine adıyor. Ondan sonra da Nikola Tesla gibi adı da kendisi de aslında unutulup gidiyor.
Şimdi kitaptaki cümleye dönersek başında dogmatik bir inanç barındıran bu cümlenin çok daha manasız kaldığı aslında bu Russell açıklamasından sonra daha iyi bir netlik kazandı. Şimdi diyor ya, yaşam bilimleri ruh inancı evrimin temel kanunlarıyla çeliştiği için ruhun varlığından şüphe duyar diyor ya. Şimdi bu ruh olmadığından falan değil. Biz ruhun varlığını kabul edersek bu kez o sığındığımız evrim ilahımız yani bizden hesap sorar, onunla çelişir, onu nasıl açıklamamız lazım gelir diye demek istiyor. Nitekim az evvel ayrıca belirttiğimiz gibi işte Russell Wallace'tan da zaten hesap sormuşlar. Adam bilim camiasında da unutulup gitmiş. Şimdi başından sonuna kadar çarpıtma dilini kullanan yazarın bence burada birkaç sene daha meditasyon yapması lazım. Çünkü bir röportajında bu kitabı 15 yıl boyunca Vipassana meditasyonu uygulayarak kazanılan odak, huzur ve içgörü olmadan yazamazdım demişti. Yani huzur neymiş, içgörü neymiş, laboratuvar deneyleri bu meditasyondaki huzur ve içgörüyü bulmuşlar mı acaba diye de ayrıca yazara sormak lazım. Şimdi cümlenin doğrusu şu şekilde olmalı. Yaşam bilimleri sadece yeterli delil bulunamadığından değil, ruh inancı evrimin temel kanunlarıyla çeliştiği için ruhun varlığından şüphe duyar. Burası doğru. İkinci kısım, ruhun varlığının evrim teorisine inananlar arasında yarattığı nefretin nedeni işte bu uyuşmazlıktır şeklinde olacak. Şimdi bizler ne diye ruhun varlığından dolayı evrim teorisinden nefret edelim? Yani evrim teorisinden dolayı adamlar ruhun varlığından rahatsız oluyorlar. Yani esas konu bu. Evet arkadaşlar, okumamızı inşallah burada sonlandıralım. Gelecek sefere başka bir konuyla devam edebiliriz. Oysa ki hak din güneş gibidir. Gözünü kapayan yalnızca kendisine gece yapar diyelim. Tercih sizin.